Merhaba arkadaşlar, 4 Nisan Perşembe iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat 01 Libertadores National Libertad maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak National oynadığı en son karşılaşmada Progreso ile golsüz berabere kalmış. Always Ready'i 3-1 yenmişti. Defensor'la 3-3 berabere kalmış. Deplasmanda Always Ready'ye 1-0 mağlup olmuş. Wanderers'i kendi evinde 3-0 mağlup etmişti. Libertad'ın form durumuna baktığımızda General Caballero'yu 2-0, Ameliano'yu 4-1 yenmiş. Tacueri ile 1-1 berabere kalmıştı. Sol de Amerika'yı 2-1 yenip Cerro Porteño ile 1-1'lik skorla berabere kalmıştı Libertad. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda Libertad National'ı 2-1'lik skorlarla son iki karşılaşmada yenmişti. National'a kendi evinde 3-2 mağlup olmuştu. National kendi evinde Libertad'ı 2-1, deplasmanda yine 2-1'lik skorlarla mağlup etmişti. National'la Libertad arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Saat 03 Sudamericana Sportivo Trinidense Fortaleza maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Sportivo oynadığı en son karşılaşmada Luqueño'ya 1-0 mağlup olmuş. Guarani 2-1 yenmişti. Colo Colo 2-1 kaybetmiş. Olimpia ile ve Trinidense ile 1-1'lik skorlarla berabere kalmıştı. Fortaleza'nın form durumuna baktığımızda Maranhão'ya 3-2, Vitoria'ya 1-0, Ceara'ya 1-0 mağlup olmuştu. Maracanã'ya 3-0, Retro ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Fortaleza. Sportivo Trinidense ile Fortaleza arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. Video sonundaki kanallarımdan iddaa kazandıran tahminler, futbol ve bahis, banko iddaa analizleri, iddaa tahmin tips, iddaa programı ve iddaa bülteni, süper kasa taktikleri, iddaa sağlam tahminler kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri ve yorumları için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın.